Anne hepsi marka inanabiliyor musun ya? Allah. Sen <laughs> <Hey. A -a. gülüyor> Bana bak. Ne yap, et, burada kal. Anladın mı? Ablana da kıyafetlerle ilgili bir şey söyleme. Babana söylerse abinden beter eder diyeyim yani. E delirdin galiba anne. Söyler miyim? Ama görmesin diye sıkıştırıyorum. Nasıl kocağımı şaşırdım. Ama öyle zaten üstten bir tane alıyor gidiyor. Tamam öyle. Diplere diplere koy. It. Ha. Oldu mu? Oldu oldu. Kız. Ay. Kız şansımız döndü galiba. Önce Fırat sonra Feride. Şimdi de sen. Fırat er geç eve döner nasılsa. Döner anne döner. Al bakalım bunları. Güzelce katla dibe dibe koy. Tamam mı? Hadi. Kız. Aferin sana. <gülüyor> <gülüyor> Hayır. Hoş geldiniz Perihan Hanım. Peri? Perihan? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Güzel çocuk. Oturmadan şu çayları koy da içelim hadi. Tamam. Eyvallah. <laughs> Acizlik kişinin kendisine bile faydasının olmamasıdır. Bulunduğu halden kurtulamaması Acizliğini itiraf etmesidir. Ama velakin biz insanız. Her daim aciziz. Aciz olmak gücünün olmaması değildir. gücünü kullanamadığın an, koruyamadıkların karşısında elinin ayağının kırılması, için alev alev yansa da o an hiçbir şey yapamayacağını bilmektir. Ölüm insanoğlunun en büyük acziyetidir. Kendine, kalbine söz geçirememektir. Neyin doğru olduğunu bilsen de doğruyu söylediğinde bile çektiğin acıdır. Dilinle kalbin aynı şeyi söyleyememesidir. Seni saran boşluğun farkında olmayacak kadar gözünü dünya sevgisinin karartması ve onu göremeyecek kadar zayıf olmaktır. Kendini, hayatını kontrol edememektir. Bunları başaramadan başkalarını kontrol edemeyeceğini bilmemektir. Daha da kötüsü bilmediğini bilmemektir. Kalbinin en zayıf yerine sıkışıp kalmak çıkış kapısının ne tarafta olduğunu göremeyecek bulamayacak kadar öfkene körleşmektir. Peki. Ahmet. Buyur baba. Buyur baba. Hadi şu çayları bir tazele bakalım. Ha. Tamam baba.